Merhaba canlarım. Bugün nasılsınız bakalım? Umarım çok iyisinizdir. Sizlere bugün Aslan ile Fare'nin güzel hikayesini anlatacağım. Bir gün ormanın derinliklerinde güçlü bir aslan uzun bir uykunun ortasındaymış. Tam o sırada minik bir fare yuvasından çıkıp oyun oynamaya başlamış. Aslan aniden uyanmış ve kükreyerek fareyi pençesinin altına almış.
Sen de kimsin? Küçücük bedeninle uykumu bozdun.
Ne olur beni bağışla. Belki bir gün ben de sana yardım ederim.
Aslan bu sözlere gülmüş ama yine de küçük fareyi serbest bırakmış. Aradan günler geçmiş. Bir gün aslan avcıların kurduğu ağa yakalanmış. Tam o sırada minik fare ortaya çıkmış. Ağın iplerini kemirmeye başlamış.
Korkma aslan kardeş, seni kurtaracağım.
Sonunda ağ parçalanmış ve aslan özgürlüğüne kavuşmuş. Bu masal bize şunu öğretir: Küçüklerin yardımı da büyüklerin işine yarayabilir. Hiç kimse küçümsenmemeli. Sevgiyle kalın dostlarım. Yakında görüşürüz.
Bye bye.